Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. İsmim Metin Taşdemirli. Vücudunda Allah lafzı taşıyan bir Müslüman kardeşinizim. İki mevzuyla ilgili sizinle bugün konuşmak istediğim bir olay var. Birincisi Peygamber Efendimiz'e yapılan saygısızlık ve büyük hakaret. Bir gün rüyamda uyuduğumda ben bir baktım ki rüyamda bir adam karşıma dikildi. Bir yaşlı ihtiyar. Keçi sakallı böyle yedi sekiz gibi böyle kıl böyle sarkıyor çenesinden aşağı doğru. Bana dedi ki ey insanoğlu dedi, ister misin sana dedi bir peygamber türbesi göstereyim. Buyur dedim, göster dedim, biz peygamber sevdalısıyız, peygamber hayranıyız dedim. O zaman düş önüme dedim, götür gö- göster bana dedim. Baktım önüme düştü, bir eski bir mezarlığa geldik. Baktım bütün kabir taşları devrilik vaziyette ve orada böyle çallak kuru kuru olmuş her şey. Ondan sonra bir mezar taşının yanından bir çukur böyle aşağı doğru merdivenler iniyor. O önden gidiyor, ben de tabi arkasından gidiyorum. Ve o ta aşağı indi ve ben ortada merdivenin durdum. O esnada yukarı doğru bana baktı. Aa dedi, bu dedi bir peygamber mezarı. Baktım ki peygamber mezarından alakası ilgisi hiç olan bir şey değil. Yani beni kandırmış, oraya getirdi. Ama o esnada bana bakıp dedi ki ben dedi şeytanım dedi bana. Yani naletullah şeytan. O esnada Allah'ım sana sığındım deyince orada bir yeşil Kur'an-ı Kerim böyle nur şeklinde parıl parıl parlıyor. Bismillah, sağ elimden aldım Kur'an-ı Kerim'i, göğsümün üzerine tuttum böyle mübarek Kur'an'ı ve o esnada bana yaklaşamadı. Aşağıdan bana kızgın şekilde bakıyor, yaklaşamıyor. Tabii göğsümde Kur'an-ı Kerim var, Allah'a sığınmışım. Ve o esnada bana dedi ki yukarı bakarak, ey insanoğlu dedi. Biliyor musun dedi, seninle dedi Hazreti Muhammed'in dedi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aranızdaki sevgi bağı ve muhabbetin var ya dedi. Seni dedi beni, beni senden o koruyor dedi. Yoksa seni paramparça ederdim dedi. O sevgi muhabbetin dedi Allah Resulü'yle olan aranızdaki dedi sevgi bağın dedi seni benden koruyor dedi. Yoksa dedi seni paramparça ederdim dedi. Yani burada ben şu rüya ha sonra dedi ki o Muhammed değil mi dedi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için dedi. Şeytan diyor bak ben bunu izliyorum orada. Benim dedi yılan gibi yerlerde sürünmemin sebebi zaten ki dedi onun gibi kim olabilir dedi. Peygamberimizi övüyor da yani şüphesiz elhamdülillah zaten peygamberimizi övmeye layıktır. Yani burada ben şu rüyada şunu anlatmaya çalışıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok değerli varlıktır. Allah'ın Habibidir, Allah'ın Resulüdür ve Allah subhanahu teala seni yaratmasaydım kainatı yaratmazdım ya Habibim diyor. Yani her şeyi senin uğruna yarattım ya Habibim diyor Resulullah Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e.
Yani Allah Resulü sizin gibi, bizim gibi sıradan insan değil, Allah'ın peygamberi. Yani mükemmel bir varlık Allah Subhanahu Teala'nın sevgili peygamberimiz. Şimdi ben bu rüyadan size şunu izah etmeye çalışıyorum. Şimdi şeytan burada ne diyor? Ben diyor yılan gibi sürünüyorum onun yüzünden diyor. Nedir bu? Kıskanıyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi tabii ki Peygamber Efendimiz'i sevenlere ve bütün insanlara düşman bu. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya, sizin en büyük düşmanınız şeytandır diyor Allah-u Teala. Zaten bu şeytanın kıskançlığı Peygamber Efendimiz'e olan kıskançlığından ibarettir. Yani bugün şeytanın da kendine göre köpekleri var. Ve bu köpekler havlıyorlar ve Peygamberimize güya aklınca hakaret ediyorlar. Halbuki Peygamber Efendimiz'e zerre kadar hiçbir hakaret dokunmaz. Çünkü o Allah'ın en yüksek makamında olan Allah'ın sevgilisi Habibidir. Şimdi bunlar ne kadar taş atsa yuvara, yukarıya, o taşlar illaki kendi başlarına çarpacak elhamdülillah. Yani ne ediyorsa etsinler kendilerine ederler. Her zaman kendi kendilerine kol atıyorlar ama farkında değiller. Ama o kolları bir gün ayıldıklarında bir bakacaklar ki o kadar kol yemişler ki artık bitmiş vaziyetlerini görseler ama iş işten geçecek. Yani biz yolumuza Allah için devam edeceğiz. Kur'an öğreneceğiz. Sünneti Peygamber Efendimizin bize emirlerini uygulayacağız. Hani Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya veda hutbesinde son sözü. Ya Rabbi diyor, her şeyi ben tamamıyla anlattım ümmetime. Ve diyor ya ümmetim, siz Kur'an'a ve sünnete sarıldığınız müddetçe hiçbir zaman sırtınız, gel, sırtınız yere gelmeyecektir buyuruyor Allah Resulü. İnşallah da öyle olur ve biz bunun mücadelesini vermemiz lazım. Böyle saçma sapan bu şeytanın köpeklerin havlamaslarını kulak vermememiz lazım. Biz güçleneceğiz ki bunlar da güçten düşsün inşallah. Zaten bunların da gücü bir şey yok da sadece köpek gibi avlıyorlar. Allah hamdolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için bu kanalıma abone olun. Ve bu videomu Allah rızası için devam tanıtın. Benim sadece burada bir çıkarım Allah rızası var. Başka bir zerre kadar maddi çıkarım yok. Sadece manevi çıkarı amacıyla Allah rızası için sizi sevdiğim için burada size konuşuyorum. Namaz beş vakit namaza başlayın. Kur'an'ı öğrenmeye başlayın. İslam'ı öğrenmeye başlayın. Cahil kalmayın. Vallahi şeytan her yerde tuzaklarıyla sizi tuzağa düşürme amacıyla bekliyor. Aman bunları tuzağa düşürsem de cehennemin dibine soksam amacıyla. Ama Allah Subhanahu Teala da her yere ipler salmış, her yerlere tutanak koymuş, merhametli, geniş ki sizi kurtarmak için. İşte bu da nedir? Kur'an ve sünnet. Allah'ın Farzlarına, Kur'an'ına ve sünnetine uyarsanız ebedi kurtuluşa erersiniz. Allah rızası için bu videoyu abone olun ve her yere tanıtın. Sizi Allah için çok seviyorum. Allah vatanımızı, milletimizi, askerimizi ebedi inşallah severek korur. Düşmanlara da fırsat vermez. Amin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.